Havuzda Minişler Alemi T V çekmekte. Herkese iyi seyirler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ay kanka ya, havuza gelmemiz iyi olacak ya. Hava çok sıcak, piştim resmen. Aynen ya, yanıyorum. Öf. Gel bari şey yapalım. Gidelim. Az kaldı. Tamam, geliyorum. Şey istersen <clears throat> istersen sen burada dur. Ben iki dakika havluları alıp geleyim. Tamam olur, ben şunları yerleştireyim. Şurada gölgede duralım biraz. Tamam, alıp alıp geliyorum ben. Şey merhaba. Merhaba efendim. Ben bir tane havlu alacağım da. Şunlar satılıyor mu? Hayır efendim, onlar e, şey için rüzgardan biraz rüzgar var da düşmesin diye. Anladım. Oo, çok rüzgar çıktı. Neyse ben şunu alayım. Bize bu yeter. Kaç mini kuruş acaba? Ee, efendim o iki mini kuruş. Buyurun, iyi, iyi günler, iyi eğlenceler, sağ olun. Hadi kanka, hadi hadi girelim. Şu eşyaları şöyle kayalım da kimse yerimizi kapmasın. Gel. Tamam. Ay çok güzel bu su, çok güzel. Hatta içinde balık bile yüzüyor. Huu, çok güzel. Ay buz gibiymiş ama su ya. Vallahi ama. Ay aynen buz gibiymiş. Ben atlarsam eğer alışayım herhalde. Atlayacağım, dur bekle, kayraktan geleceğim. Huu. Ay ben de yapacağım ya. Huu. Çok güzel, çok hızlı geliyorum. Aynen şu balığı yakalamak istiyorum. Nerede o balık? Balık nerede? Bulacağım o balığı. Ah ah, burada burada. Burada. <laughs> Neyse zarar vermeyelim. Ay geldi bana geldi. Gel kızım hadi havuza geç kalacağız yoksa. Anneciğim ama şey havlu nereden yiyeceğiz? Kızım havlu satılıyordur. Yiyecek istiyor musun? Evet evet bir tane e, karamel yok. E, neyli? E, evet İtalyan karamelli cupcake istiyorum. Dur hemen alayım. Merhaba. Merhaba. Bana bir tane İtalyan karamelli cupcake verebilir misiniz? Tabii ki. E, evet burada. Buyurun. Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun. Al kızım. Hadi gidelim. Oley. Kızım sen şunu al. Hadi kızım. Şey ben de bir tane havlu alıp geliyorum. Merhaba. Merhaba. Ben bir tane havlu alabilir miyim? Elbette. Şunu kaldırayım herhalde rüzgar şey almasın diye. Şunu alayım ben. Ah. Tamam. Hadi gel kızım. Gidiyoruz.
Kızım direkt havuza mı gireceksin yoksa ilk önce cupcake'ini mi bitireceksin? Anneciğim ben aslında ilk cupcake'imi bitirmek yerine havuza girmek istiyorum. Fakat cupcake'imle de havuza girmeye izin yoktur herhalde. Hayır kızım, cupcake'inle havuza giremezsin. O zaman anneciğim sen bunu ye, ben gireyim. Kızım dur, tek giremezsin. Of, şurada kalsın. Ay kanka soğuk oldu, çıkalım mı? Ee, aslında çok sevdim ben bu suyu da. Çıkmayalım tamam. Ay ne çıkmayalım mı ya, çıkalım. Evet ben de birazcık şey oldum. Ne deniyor? Şey ne deniyor işte. Üşüdüm. Ben söyleyemedim. Ay kanka senin bu huyunu hiç sevmiyorum. Ne deniyor ne deniyor. Neyse hadi çıkalım. Beni niye beklemiyorsun acaba? Hadi kızım. Gel. Anneciğim ya sen hiç benim gibi değilsin ki. Kork yani korkmuyorsun. Ben korkuyorum arkadaşlar. Aa, kızım ne korkması ya? Havuzdan mı korkulurmuş? Neyse. Kızım ben seni kaydıraktan kaydırayım mı istiyor musun? Kaydıraktan kaymak mı? Hani elbette. E, kızım e, tamam. E, şey ama yok yok sen ya da kayma. Korkarsın, bayılırsın falan, ben seninle uğraşamam. Ama ya öf, neyse tamam. Ben çıkıyorum anne. Kızım nereye? Kızım hayır. O kadar getirdim ben seni buraya, çıkamazsın. Anne anne niye? Lütfen hadi. Ay kuşlar ne güzel ötüyor. Kanka biz güneşlenelim. Ay öf, çok yüzdük. Aynen ya. Biraz az yüzdük ama çok yüzdük yani. Az yüzmüş gibi görünüyoruz. Fakat çok yüzdük. Anlatamam yani. Neyse. Ha, boş ver ya. Gel birazcık uyuyalım. Tamam. Ay. Kızım lütfen şimdi mızıklanma. Şimdi biraz güneşleneceğiz. Ama anne bak gelir gelmez güneşlenmemiz gerekmekteydi. Fakat sen güneşlenmek istemedin. Onun için ilk havuza girdik kızım. Şimdi güneşlenmemiz gerekiyor. Üf ya. Arkadaş edinmek istiyorum. Arkadaş gelirse edinirsin. Yat istersen şimdi biraz. Tamam.
Buraya tek başıma gelmemin sebebi hiç arkadaş edinememem. Ya da annemin işte olması, sonra kardeşimin anaokulunda olması, babamın da işte olması, sonra tanıdıklarımın da işte işleri olması. Okuldaki arkadaşlarım da vardı yani. Gelmiyorlar. Neyse. Merhaba. <clears throat> Merhaba. Ben bir tane dondurma, kaşıklı dondurma alabilir miyim? Tabii şöyle. Teşekkür ederim. Bu ne kadar? sekiz mini kuruş. Pahalıymış. Buyurun. Evet, ben de böyle yatayım biraz. Çok güzel kuş sesleri var. Ah, dondurmanın da sekiz mini kuruşu valla verilmeli. Değer. Çok güzel tadı. Kanka, kanka, kanka. Ne? Son bir kez daha havuza girip gidelim mi yoksa havuza girmeyip şimdi mi gidelim? Ya bana kalırsa şimdi gidelim çünkü dondum ben. E tabii ki havuzdan çıkıp da böyle e, ha, ıslak havlunun üzerine yatarsan donarsın. Yeni havlu al. Param bitti. Hepsini dün harcadım. Hadi gidelim. Ee, şey. Tamam. Gidelim. Hadi çocuklar gelin artık. Geldim anne ben. Kasey geliyor. Özür dilerim anneciğim ama yolda çok güzel bir dondurmacı gördüm de çok canım çekti. Baba alır mısın bana? Lütfen. Oğlum burada dondurma satılıyordur. Boş ver başka dondurmacıyı. Evet oğlum. Hadi bak o kadar getirdim size havuza bu yaz tatilinde. Tadını çıkarın. Evet evet çok güzel olacak. Bence de çok güzel olacak ama dondurması olmayacak. Ay bu aralarda çok dondurma istiyorsun kızım. Hangi istediğini yapayım be oğlum? Ay kızım. Baba. Evet evet buradan alalım evet. Ben bizden izin aldın mı da alıyorsun? Anne lütfen alalım buradan. Ayakta durmayı öğrenirsen alacağım kasayı. Habire düşüyorsun o, o kızım. Ay karıştırıyorum. Anne ya bana oğlum demeyin. Minika'ya oğlum mu diyorsunuz? Mavi saçlarını maviye ille de boyatırsan erkek gibi gözüküyorsun. Neyse. Ben cupcake istiyorum. Buyurun.
Evet maalesef çünkü yok başka. Dondurma. Hii, o almış. Demek benim dondurmamı sen aldın. Sana göstereceğim. Anne anne ben şu abiyle tanışabilir miyim? İyi, biz de havuza giriyoruz. Evet havuz havuz havuz, bekle beni havuz. Allah'ım ya Rabbim. Ben de bu kulaklığı niye taktıysam sıcak havada kulaklık takıyorum. Şey, buna bakabilir misiniz acaba? Hayır. La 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 la. Ay baba bakamayız diyor adam, sen bari. Ben bunu istemiyorum. Merhaba. Merhaba. Şey, e, sen benim dondurmamı almışsın. Görüyorum ki. Benim dondurmamı nasıl alırsın? Ama o senin dondurman değil ki, ben onu kendi paramla aldım. Bir kere ben buraya gelirken yolda dondurmacı gördüm, tamam mı? Ve babam bana oradan dondurma almadı. Buradan alırız dedi ve buradaki sonuncu dondurmayı da sen almışsın. O dondurma benim olmalı, anladın mı beni? Hay anladım anladım. Tamam al senin olsun. Yuppi. Hii, döküldü. Evet böyle yaparsan dökülür. Oh canıma değsin. Anne. Ay düştük hepimiz. Hadi havuza havuza. Dikkat dikkat. Ne? Dikkat dikkat mi? Havuzumuz birazdan kapanacaktır. Hii, çabuk olun, çok geç geldik. Evet. Bugün çünkü havuzumuza çok az e, e, çok az kişi hem de geç saatlerde geldiler. Onun için havuzumuz kapanacak. Ya öf ya, niye kapanıyor ki? Neyse tadını çıkaralım. Ha, çok tatlı bir balık. Gel gel buraya. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. O tavuk mu da öyle çağırıyorsun? Ne olacak babacığım ya? Nereye gitti bu ha? İşte burada. yirmi dakika sonra. Kızım hadi gidelim. Ama ya neyse. Alayım. Anne bunu ben mi alacağım? Gel gidelim. Of, havuza girmeden de gidemem ki ben. Hemen gireyim şu havuza. Yuuu, çok güzel. Birazdan kapanacak hemen. Hemen. Uuu, aa, girdap açtı. Girdap mı? Hı hı.
Oo, çok güzel dönüyoruz. Hu hu. Artık gidebilir misiniz müşterilerimiz? Ay, gidebilir misiniz diyor. Resmen kovuyorlar. Hadi gidelim. Tamam. Fena ıslanmışım var ya. Ha, kurulanırsın şimdi. Hu hu. Ay, ben kaldım. Ha, görüşmek üzere arkadaşlar. Minişler Alemi T V'ye abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstek video göndermeyi de unutmayın. Yorum yazmayı da arkadaşlar lütfen yorum yazın. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Görüşmek üzere.